Diyarbakır'ın Merkez Bağlar ilçesinde kaybolan 8 yaşındaki Narin Güran'ı arama çalışmaları devam ediyor. Kırsal Tavşantepe mahallesinde Narin Güran'dan haber alamayan ailesinin yetkililere bildirmesi üzerine bölgede 112 acil sağlık, jandarma arama kurtarma, AFAD ve Dicle Üniversitesi arama kurtarma ekiplerince başlatılan arama çalışması sürüyor. NARİN'İ bulmak için AFAD bünyesindeki dalgıçlar sulama kanalında çalışma yürüttü. Jandarma ve AFAD'a bağlı arama kurtarma ve diğer ekipler mahallenin çevresi, kayalıklar, dere ve sazlık, tarlalarla mahallenin içindeki atıl alanlar, boş evler, ahırlar, samanlıklar ve evlerin bahçesinde arama gerçekleştirdi. Jandarma ekipleri mahalleye giren ve bölgeden ayrılan araçları kontrol etti. Jandarma sualtı arama kurtarma dalgıç ekipleri mahalledeki su kuyularında arama yaptı. Bu noktaları sprey boyayla işaretledi. Ekiplerce şu ana kadar mahallenin etrafındaki 16 kilometrelik alanda arama çalışması yürütüldü.